Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimize yenileyeceğiz. O zaman hadi karakterimizi ilk bir sıfırlayalım. Yani bildiğimiz sıfırlayalım. Rengi kalsın. Yok ya, sıfırlamayalım. Zaten full her şeyini değiştireceğiz. İlk başta zaten tenini böyle istiyorum. Bu çünkü çok güzel bir ten rengi. Bu saç kısmından bir tane aradığım bir örgülü bir saç var. O saç çok güzel ama bir dakika. Şu kafamdaki şeyi çıkartmak istiyorum, yoksa göremiyorum. Artık her yere gireceğim, basacağım. Artık hangisindeyse. Evet. Ay, hiçbirinde değil. O zaman biz yepyeni bir karakter tasarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi tamam, uzun boy. Tenini daha deminki gibi açık istiyorum. Hemencecik saçını arıyorum zaten. O örgülü saçım burada olması lazım. Bulabilirsem bulacağım. Olacak. Bu arada bu değil. Ama nerede? Bu da değil. Bir dakika. Allah. Ara ara bulamadım. Şu an arkadaşlar şu an bulmak için yani bulamadım. Gördüğüm şeyi yani bulamadım. Allah, bu neymiş ya, çıkalım bundan. Hızlıca şu an oyuna gene çocuk tasarlamaya giriyorum ve artık o saçı bulamazsam bilmiyorum. Ama vardır arkadaşlar. Şimdi hemencecik geliyorum. İnşallah vardır. Yani öyle. O zaman arkadaşlar ben bulunca bay bay. Buldum. Vallahi Allah'ıma bin şükürler olsun. Buldum arkadaşlar ya. 1000 saattir geziyorum. Oraya ben 1065 bin kere bindim. Kaşımın rengini değiştiriyorum. Bu arada en son değiştireceğim saçımın rengini. Diyeceğim ama hızlıca değiştiriyorum. Saçımın rengini böyle beyaz mı yapsam, kahverengi mi yapsam? Tamam, bu güzel. Burnumu değiştiriyorum tabii ki de. Böyle burunu kabul edemezdim. Ha, bu iyi. Hemen şu en kapalı tonum azıcık açık olsun. Tamam. Yanaklarını çil yapalım. Yanaklarına diyorum. İşte yapalım, çil gitsin.
Şu kadar yanaklarına böyle çizgi atabilirim. Ama gerek var mı onu merak ediyorum. Ama tatlış oldu. Atalım. Çok güzel. Allah çok tatlış oldu. Kalsın. Hemencecik kıyafet de alalım. Böyle kötü kötü kalmasın canımız. Aa, bu yakıştı gibime geliyor. Ama şimdi bütün her tarafa bakacağım. Size de hatta böyle kıyafetleri göstereyim. İsteyenler, Allah bunu boş verelim. İsteyenler gelip buradan bulabilir. Rita'nın kıyafeti ama kolu kırık olan. Bu hamile kıyafeti bu arada. Şu kalsın şimdilik, tatlışmış. Beğendim yani. Bizimle bakmadık ki. Niye gitti o? He, bu efsane ya. Çok tatlış. Ama ne giysem biraz yani yenilerden bakıyorum. Da yeni gelen bir şey yok. Aa, ben bunu istiyorum. Bu yeni gelmedi ama bu çok güzel. Buna gözlük kesinlikle almıyorum. Yine de bakalım. Bakalım bakalım. Bu arada şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Ben bunu 24 saat turuncu videomda bu gözlüğü takmıştım. O videoyu da izlemek isteyenler izleyebilirler. Ben Toca Life'de 24 saat turuncu. Evet bu. Şimdi şuna bakarsak gözüm arkadaşlar hiç göze bulaşmayalım derim. Öyle. Şimdi buradan hiçbir şey almayacağım. Buradan da hiçbir şey almayacağım çünkü hepsi çok kötü. Hayır. Her şey çok güzel ama ben beğenmedim. Yani kıza uygun değil diyebilirim. Yoksa efsaneler hepsi. Ay maskeye bakın. Maske artık kalktı. Çıkarın. Şimdi bunu ben eskiden valla bayılıyordum. Allah düdük bile varmış. Çıkartalım. Şöyle bakalım. Beğendiklerimizi alalım diyeceğim. Ama alsak mı da diyorum. Almayalım buradan bir şey. 5 dakika geçmiş. Baya baya baya. Onda mıyız? Evet. Gelelim şapka yerlerine. İşte zaten ay bu kedi de çok tatlış. Ama bay bay kediciğim. Bu kadar.
Tamam. Hemen başa geliyoruz. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Artık son olarak karakterimiz böyle oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşürüz.